Evet, iyi akşamlar arkadaşlar. Hava serinleyince akşam vakti biraz kalabalık olmaya başladı meydan. Öğlen oldukça sıcaktı hava. Şu anda güzel, serin ve birçok kişi şu anda sokağa çıkmaya başladı. Hava serin olduğu için. Aleykümselam Yaşar Abut yöresel yemekler. Teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar diyeyim. Evet, bugün tanışmıştık. Doğru. Şahin Video benim de arkadaşım. 2-3 yıl oldu herhalde tanışalı. Simav'da, Gölcük Dağı'nda Ali Saruhan'ın klip çekimlerinde tanışmıştık. Aleykümselam. Hatta o gün Ali Saruhan'la da yeni tanışmıştık. 3 yıl oldu kesin. Simav Gölcük Dağı'nda Kadriye Saruhan, Ali Saruhan birlikte klip çekiyorlardı. Ekmek Parası adında. Orada tanıştık Gölcük Dağı'nda. Gazeteci arkadaşların şeyi vardı. O gün toplantısı vardı Simav'da.
Bilgisayarın hızlı geliyor.
Evet, burası Tavşanlı, tanımayanlar için söyleyeyim. Cumhuriyet Meydanı. Tavşanlı'da. Kütahya Tavşanlı ilçesi Cumhuriyet Meydanı burası. Karşısı ortadaki eski bina daha önceki yıllarda, yani bayağı belki de 1970'ten önce belediyeymiş. Şimdi müze olarak faaliyetini sürdürüyor. Yakın zamanda tadilat olacak. Sağ taraftaki bina ise belediye işhanı ve belediye yeni binası. Solda da Aşağı Tekke Camisi. Evet, bugün yayınımızı kısa sürdüreceğiz. Evet, bekleriz her zaman için Tavşanlı'ya. Şu an yayınımızı kısa sürdüreceğiz. O yüzden kapatmak durumundayım. Beğeni ve görüşlerinizi, beğenilerinizi yapıp görüşlerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Peki Yaşar abi, iyi akşamlar diyorum. Görüşmek üzere inşallah. Hayırlı akşamlar.